Tip 5'lerin dezavantajları, potansiyel riskleri. Aslında potansiyel risk her zaman olacak diye bir kayıt yoktur. Yani ihtimal dahilindedir. Ama genel manada 5'ler zaten mesafeli, ilgisiz, soğuk görünebilirler. Çünkü zihinsel manada mutlaka bir işle meşguldürler veya iletişimdeki karşıdan gelen duyguları çok fazla hissetmezler. Kendi duygularını ortaya dökmediği gibi karşısının duygusunu da başına gelen bir hadiseyi de süzgeçten geçirerek, empati kısmını da atarak hem anlatır hem dinlerler. Yani beşler bir şey anlatırken de öyle duygusal süreçleri çok fazla anlatmazlar. Birkaç örnek vereceğim bununla ilerleyen dakikalarda. İyice anlamadan, dinlemeden, enine boyuna düşünmeden yapacağı bir şey hakkında tam bir bilgi sahibi ve net olmadan bir konuda konuşmak istemezler. Bu da onları zaman zaman kibirli, bizi ciddiye almıyor gibi bir hava estirebilir ama aslında mevzu öyle bir şey değildir. <clears throat> Araştırmadan eyleme geçmemeleri veya eyleme geçmek istememeleri, bu noktadaki zorlanmaları beşleri karşı tarafta hani dediğimizi yapmıyorsun, bizim gibi olmuyorsun, hadi deyince gelmiyorsun gibi bir haleti ruhiye içine sokabilir. Beşler bunun aslında zaman zaman rahatsız olur ama yapı yapma noktasında biraz ağırdır. Ağır olabilir diyelim belki. Kendi zihin meşguliyetleri veya bir konu hakkında bilgi sahibi olmaları dünya hakkında, toplum hakkında, psikolojik süreçler hakkında, toplumun iyiye veya kötüye, dünyanın iyiye veya kötüye gitmesi, gitmemesiyle alakalı epey bir malumat toplarlar. Yani bu konuda çok derin ve net konuşurlar ve delilleriyle beraber ortaya koyarlar. Hani onu dinlediği zaman bir farazi değil dersiniz ama karşı taraf bu kadar bilgi ve malumat istemiyor olabilir. İşte beşler zaman zaman konuşmaya karar verdiklerinde, ortama inandıklarında ve güvendiklerinde biraz fazla konuştukları zaman derinlemesine entelektüel manada kibirli, işte bizi ezmek için böyle yapıyor, işte bizim seviyemizden konuşma şansın yok mu gibi iğnelemelere maruz kalabilir ama bunu beşler bunun için yapmıyordur. Araştırmadan, tam olarak bilmeden konuşmak onlara göre boş konuşmaktır. Yani bunun bir anlamı yoktur. Bir konu hakkında sen ne düşünüyorsun deyince beşin bilmediği bir konuysa beş bu konu hakkında da bilgi sahibi, Değilse konuşmak istemez. Karşı taraf yine bunu muhataplar şöyle anlayabiliyor. Ya fikrini belirtsen ne olur? Bilmiyorum diyor. Ya sen ki bilmeyen mümkün mü? Senin gibi bir adam okuyorsun, yazıyorsun, çiziyorsun falan. Beşe göre bilmemek demek o konu hakkında söyleyecek sözü olmaması manasına gelmiyor. Tam olarak konuyu etraflıca düşünüp araştırıp bilimsel manada bir veri koyacak kadar, bir makale yazacak kadar bilmiyorum demektir. Yoksa beşlerin her konu hakkında mutlaka malumatları aslında vardır. Ortamdaki sohbet onların ilgisini çekecek mahiyette olmadığında veya söylenenlerin zihinsel anlamda bir kıymeti olmadığında bu düşüncelerini toplum içinde dahi söylemezler. Ve kafasını yerine eğer, düşünür. Ne düşünüyorsun? Yani ya önemli bir şey değil. Konuşmuyorsun, konuşuyorum. Bizi dinlemiyor musun? Dinliyorum gibi eleştirilere çokça maruz kalabilirler. Eğer girdikleri veya girmek zorunda oldukları iş çevresi veya sosyal ortamları sıklıkla ilgi alanları dışındaki konularda konuşuyorlarsa, topluma girmek istemediği gibi kendi özel alanına, evine veya köşesine çekilmek için çok güçlü bir duygu hisseder. Gitmek ister oradan. Yani oradaki boş konuşmalar, oradaki zihinsel sakız çiğnemelerinden keyif almadığı zaman evine gidip ve demlenecektir. Hani orada mesela beklemesini söyleriz beşlere. Hani bekle, orada bekle. Hani çok çabuk karar verme. Evet, kapıdan çıktığın an belki senin en mutlu anın olacak ama hayat her zaman istediğimiz ortamlarda bulunmayı gerektirmeyebilir. Biraz sabrederiz ve çok sabır göstermezler ve çıkarlar. İklim kriziyle alakalı hep aynı örneği veriyoruz. Alakalı, dünyanın ısınmasıyla alakalı. Bilgileri artık zirve seviyesindedir. Makale yazacak kadar iyidir belki. Ama bu alandaki magazinsel konuşmalarda çok gererlerse, çok üstüne giderlerse kızabilir. Yani ne biliyorsunuz ki deyip onların bir şey bilmediğini biraz tepeden bir bakış açısıyla tüm yönleriyle ortaya koyarak hakikaten ya biz bir şey bilmiyoruz kısmını biraz acıtarak karşı tarafa dikte edebilirler. Bu da onların hani insanlara bu kadar boş konuşmayın, araştırın, bilin, bilmediğin konuda da malumat sahibi olmadığın konuda da bir şeyler söylemek için çabalamayının aslında bir mesajıdır. Belki bir ders verme şekli olabilir zaman zaman.
Yine 5 yapıların mesela çocuklarda biraz daha barizdir bu. Toplumda yok gibidirler. Hani birileri mesela bazen veliler gelir bize fotoğraf gösterir. Hocam der işte herkes halı sahada maç yapıyor. Beden eğitim dersindeler. Bu da bizim çocuk. Fotoğrafta böyle bir tane çocuk böyle şu şekilde durmuş düşünüyor. Ben bunu nasıl sosyalleştireceğim? İşte arkadaşlar Enneagram'da hep dediğim şey bu. Bu öyle kolay bir şey değil. Yani sosyalleşmek demek bütün çocukları karakterine bakmadan, mizacına bakmadan onları bir grup içine entegre etmeye çalışmak, onlara herkesin verdiği gibi tepkiler vermesini beklemek gibi değil. Yine söylediğim gibi 5 çocuklar bir şeyi bilmekten dolayı mutlu olmazlar. Hani bilmek için onun çok önemli, çok onun için nasıl diyeyim? Bilmek onun için çok olağanüstü bir şey değil. Zaten biliyor. Hani öğretmenin her söylediğini biliyor. Yani derse şöyle bir 3-5 dakika bakıyor. 2'de, 3'te, 4'te olabilir bu çocuk, küçük olabilir. Bakıyor, mevzuyu anlıyor zaten. Sonra tekrar kendi zihinsel dünyasına dalıyor. Öğretmen diyor ki, Ahmet sen söyler misin? Söylüyor. Cevabını veriyor. Hoca da şaşırıyor. Zaman zaman kopya çekiyor gibi sıkıntılı durumlara maruz kalabilirler. Yani hiç konuşmuyor. Derste hiç yok ama çocuk 100 aldı. Acaba kopya mı çekiyor diye ikinci yazıda öğretmen biraz daha dikkat kesilebilir. Bu anlamda içe dönük ve yalnız kalmayı tercih eden yapıları sebebiyle toplumda, öğrenci evinde, üniversitede bizi takmıyor, bizimle ilgilenmiyor gibi eleştirilere maruz kalabilirler. Yine geldik aynı muhabbet. İmkanları onlara göre bir kenara koymak lazım. Zamanını, parasını, insanlara ayıracağı vakti, emanet bir kitap vermek gibi bir şeyi paylaşmayı çok fazla sevmezler. Çünkü bunlar yarın bir gün lazım olacaktır. Hele hele borç para verdi, 3 hafta sonra geri alacak, 3 hafta sonra bitti, hani o parayı isteyeceğin bir hafta diyecek falan. Buralar 5 için diyor ki ben bunu yapacağım ama parayı kenara koyarım, kimseye de mümkün mertebe vermem. Yani bir de aldığımdı, verdiğimdi, işte geç geldi, erken geldi, işte bir hafta izin, 10 gün izin, 20 gün izin gibi bir durum onların çok hoşuna giden durumlar <clears throat> değillerdir. Bilgisinin olmadığı bir alanda veya yapmaya teşvik edildiği şey konusunda bilgi sahibi değilse tepki vermezler. Çünkü gelmeyeceklerdir. Gelmek istemeyeceklerdir.
Hadi onlar için çok bir şey ifade etmez. Yani alo Ahmet, ben hemen geliyorum, 5 tane CD vermiştim sana, o CD'leri hemen kap, aşağıda bu görüşelim. Hemen 5 tane CD. Hangi CD? Niye aşağıda görüşüyoruz? Niye bu adam benim hayatımdaki? Yani nereden çıktı şimdi bu? Hani niye vaktimi, zamanımı, CD'mi ona vereyim ki? Bu nasıl bir emri var ki? Bu nasıl bir müdahale? Dediğim gibi kapıya kilitleyip bacasından, pencereden falan zorla girilmek gibi algılıyor. Bu tür müdahaleler çok çok sevmediği şeyler. Çünkü beşlerin evi onun için hakikaten mahrem. Oraya kapanıp kapıyı kapattığı zaman 5 diyor ki kimse girmesin buraya. Hani çok sevdiği bir arkadaşının ısrarı bir ikiyi, tamam ya istemiyorum ama senin için olabilir diyebilir. 7 sürecin herhangi bir aşamasında keyif alacaksa hadi tamam yapalım diyebilir ama 5'te böyle bir hadi yapalım kısmı söz konusu değildir. Kendinden uygun olmayan ortamlarda çok çabuk sıkılırlar. Ne konu, ne konuşma, ne mevzu onların ilgisini çekmemektedir. Orada kalıp beklemek dediğim gibi onları ciddi anlamda yorar ve orada hemen zihinsel bir işle meşgul olur. Orada kalacaksa eğer, yani bir kitabın ucundan okumaya başlar, bir yarım kalmış bir düşüncesini devam ettirmeye çalışır veya sadece bakar, bekler, dinler, yola bakar, etrafa bakar, insanlara bakar, insanların konuşmalarına belki kulak misafiri olarak ne yapar? Oradan bir çıkarım yapmaya çalışır. Yine dediğimiz gibi bilgi topluyordur ama arkadaşlar da en sonunda ya yine geldin, yine hiç sesin soluğun çıkmadı, işte bizi mi sevmiyorsun, problem ne, canım benim yani neye sıkılıyorsun, niye bu kadar daralıyorsun falan diye üstüne duygusal manada abanmaya başladıkları zaman işte kendi özel has alanları var ya, zihinsel, mekansal, oraya müdahale gibi algılayıp ciddi olarak rahatsız olurlar ve tepkisini verirse de biraz üst segment bir tepki verebilir. Çünkü duygusal anlamda gerçekten mesafeli bir yapıları vardır. Çünkü duygusal anlamda mesafeli, duygularını açmaktan hoşlanmayan bir yapıya sahiptirler. Başkalarının duygusunu da dinlemeyi sevmezler. Yani hem kendi duygusunu açmak istemez, derine sokmak istemez insanları, hem de insanların duyguları onlar için bu manada çok önemli değildir. Sonuç önemlidir. Ne oldu? Evine hırsız girdi. Ne oldu? Su bastı. Tamam, su basmış, evine su basmış. Yine bir hocamız bir olay anlatırdı. Tip 5'in eşi arıyor, diyor ki evi su bastı. Evi su bastı, komşu geldi, karşı komşu geldi, işte kızdı, bağırdı, bu kaç defa dedi, bıktım sizden dedi, artık yeter dedi. 5 diyor ki evi su basmış, gerisi önemli değil. Diyor ki sen çık evden, ben gelip her şeyi halledeceğim.
Eğer 2 ise de, 2 de diyor ki ya ben hallederim de beni bir dinle. Ne çekmişim, ne, o komşular gelmiş, o kadar mı kötü? Karşı komşu ne yaptı? Kızdı mı? Terbiyesini bozdu mu? Of canım benim, nelere maruz kalmışsın. Hemen geliyorum, hiç merak etme. Duymak istediği şey bu karşıdakinin. Ama 2 diyor ki evi su basmış. Bayağı da basmış. Komşular falan inmiş aşağıya. Tamam. Anladım. Ben geliyorum. İstersen çık evden. Ben bütün elemanları alayım A'dan Z'ye. Evi temizleteyim. Sonra sen gel. Zor ama yeter ki diyor bu kadar duygusal gelme. Bu kadar duygusal çöpü benim üstüme boşaltma. Bunlar beni ilgilendirmiyor. Bu sefer diyor ki eşi de beni dinlemedin. Ya kalktım geldim. Hayır, beni dinlemedin sen. Ya ben sana yaşadığımı anlatıyorum. Neler çektiğimi anlatıyorum. Sen beni dinlemiyorsun ki. Dinliyor da ne yapacağım diyor yani. Hani evet komşular gelmiş, tamam. Ben izin verirsen o su kısmını halledeyim. Evi oturabilir bir hale getireyim. Sonra konuyu kapatalım. Bu kadar. İşte ben olsam öyle demezdim. Ben olsam öyle yapmazdım. Ortalık eğer empati yapamazsak, karşı tarafı anlamazsak bu şekilde maalesef cereyan edip gidiyor. Yani bir horoz dövüşü oluyor. Kimin yendiği, kimin yenmediği önemli değil. Eğer aile ise, bir ilişki ise ortalık darmadağın hale geliyor. Yine mesela bir beş otururken ona karşı böyle bir gülümsemek falan. Bir tanıdık mı acaba falan. 2 ya 5'i gerer. 5 der ki yani geliyor ama hayırdır inşallah. Tanımadığım bir insan duygusal manada yanıma geliyor. Bana geliyor. Yanına oturduğu zaman, onunla bir şey konuştuğu zaman işte şu şekle bürünüyor. Yani şu an alanıma girdin ve ben bunu istemiyorum. Giti beden dili olarak komple kendini kapatarak konuyu çözmeye çalışıyor. Biraz daha üstüne abanılmasına da tepkisini veriyor. <clears throat> Ya şunu diyemiyor. Sizi tanımıyorum, bilmiyorum ben sizi. Yalnız kalmak istiyorum. İzin verirseniz kitabımı okumak istiyorum. Mümkünse başka zaman, daha geniş bir zamanda konuşalım. Kırılmak için söylemiyorum. İzin verirseniz müsait bu yok. Kapatıveriyor. Çünkü bu da bir duygusal bir şey. Yani karşı tarafın duygusunu anlayıp ona uygun bir tepki vermek onların hoşuna gitmiyor. Kapatıveriyor kendisini maalesef. Mutlaka bunlar olacak diye bir kayıt yok ama yapı biraz arkadaşlar, zihinsel yapı bu şekilde işliyor.
Onun için sürpriz olmaması hasebiyle bilmediğim işe girmem, bilmediğim ortama girmem, bilmediğim bir insanla yola çıkmam. Eğer diyor ben tek başımaysam, evimdeysem, kendi mahrem alanımdaysam, kendi koruma alanımdaysam herhangi bir müdahale söz konusu değil. Biraz daha rahatım diyor. Ama öbür türlü ciddi manada sıkıntı yaşıyorlar. Yine beşlerin sıkıntıya gireceği bir başka konu da herhangi bir konuda eyleme geçmeden önce düşünme, proje üretme ihtimalleri, hesaplamaları, bir kez daha düşünmek, tekrar tekrar düşünmek, onları bir olayı yapması gereken bir olaysa biraz engel teşkil edebilir. Yani bir beş, bir şirkette bir iş verilmişse bunu yüzeysel yapıp getiremez size. Bayağı bir uğraşır. Herhangi bir süreçte hani getir elindekileri deyince der ki elimde bir şey yok. 3 gün oldu da yok, hani elimde tam bir şey yok. Ama halbuki o tam olmayan bir şeyi verdiği zaman da karşı tarafa aslında mutlu olur ama ona göre tam değilse olay tam değildir. Başkasının ne düşündüğü bu konuda çok önemli değil. Artık zamanla tam değili vermeyeyim, eksiği vermeyeyim diye diye bu hayatın pratiğinden uzaklaşıp bu sebeple de biraz rutinlerin dışına çıkıp yine kendi mecrasında çalışabilir. Yani home office çalışmak beşler için bu manada iyi bir şeydir. Kimse yok, işi bitirecek, zamanı, başlama, bitişi hepsi kendine ait. Bu noktada biraz daha kendi başlarına çalışmak onların daha çok hoşlarına gider. <clears throat> Beşlerin hareketteki başka sıkıntı da hani hareket edememeleri, hadi demeleri veya bir olayı sonuca erdirememesinin başka bir sıkıntısı da onlar da diyor ki biz bir olguyu bileceğiz. Olgunun başını bileceğiz, süreçlerini bileceğiz. Olguyu ne değiştirir, ne değiştirmez. Olgu olaya gelirken hangi boyutlara gider, hangi boyutlara gitmez. Bütün bu her şeyi bilirsem diyor, ben bu hayatta biraz daha güvenli bir şekilde yaşayabilirim. Her şeyi bilip anlarsam ve bütün süreci kontrol edebilirsem ben güvenli bir şekilde yaşarım ve paramı kenara koyarsam, zamanımı kendime harcarsam hiç kimsenin yardım ve desteğine ihtiyaç duymaksızın hayatımı güzel bir şekilde sürdürebilirim demektedir. Renkli cicili bicili giyinmekten biraz imtina ederler. Çünkü çok ortalıkta bir üç gibi, ah geldi, idol geldi gibi bir şey değil. Daha silik renkler, daha az dikkat çeken bir kılık, kıyafet olabilir. Zaman zaman pejmurde giyinebilirler. Hani saç bir yandadır, baş bir yandadır. Hatta bununla ilgili yine bir vaka vardı. Çok ilginç bir vaka. Çok iyi bir üniversite bitirmiş. Yani ODTÜ gibi diyeyim, Bilkent gibi diyeyim. Babasıyla annesiyle kavga etmiş ve Annesi babasına eyvallahını ve muhabbetini kesmiş. Diyor ki tamam ben tek başıma yaşarım. Kısıtlı bir imkanda, bu vaka anlattığım Tahir Hoca'nın bir kitabında okumuştum. Tahir Özakkaş Hoca'nın kitabında. Orada bir alıyor piknik tüpünü. Burada balık ucuzmuş o dönem. Balık pişiriyor. Hem ısınıyor, hem balığını pişiriyor, hem de kitap okumaya çalışıyor. Artık patolojik boyutta gelmiş hali ne? Hani bu kadar elindeki imkanlarla yetinmek istiyor. Ve yaşıyor bu şekilde. Yani diyor ki bitirmeyeceğim. Hani az bir param var. Bu parayla başkası bir ay idare ederse ben hem ısınarak hem ışıktan istifade ederek hem de onunla yemek pişirerek diyor ben bunu 6 ay 8 ay gibi bir sürede kullanabilirim diyor. Bu da çok uç noktada biraz tabii patolojinin boyutlarını gösteriyor hadise. Sıkıntılı bir hadise tabii ki. Normal bir şey asla değil. Bir 5 böyle yapar demiyorum ama hani 5'in de patolojisi bu şekilde oluyor. Üst katta bir adam geliyor saat 5'te. Niye geldi, nasıl geldi, adam ne yaptı, ne etti, nereden geldi, kimin arkadaşı, kimin dostu, bunlar 5 için hiçbir şey ifade etmez. Hiç böyle şeylere takılmazlar. Herhangi bir ayrılık veya yas durumunda 5'lere çok cümle kurarsanız o da bunu dinlemek istemez. Sonuç önemlidir. Gitmiştir veya gelmiştir veya gidecektir veya gelecektir. Yine bu noktada 5'ler çok fazla yorum yapmazlar. Duygusal manada onlara ne kadar gelinirse onlar o kadar kendini çekerler ve bu arada o sularda yüzmek kesinlikle istemezler. Şimdilik bu kadar diyelim beşler hakkında. İnşallah diğer videoda altılar, tip altılar gelecek. Desteklerinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone olursanız mutlu oluruz. Teşvik edilmiş oluruz. Teşekkürler, saygılar, görüşmek üzere.